Emre, mikrofonu açabilir misin?
Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin resmi raporlarına göre doksanlı yıllarda terör belası yüzünden dokuz yüz beş köy ve iki bin beş yüz yirmi üç mezra boşaltılmış. O zaman evlerini terk edenlerin sayısı üç yüz yetmiş sekiz bin üç yüz otuz beş kişi olarak tespit edilmiştir. Peki bugün durumu ne? Değerli arkadaşlarım, sadece şu son altı ayda Doğu ve Güneydoğu'da yaşanan terör olaylarından dolayı etkilenen insan sayısı bir buçuk milyona ulaşmış durumdadır. yüz yirmi iki bin nüfuslu Sur ilçesinde vatandaşlarımızın yüzde doksanı evlerini terk etmiş durumdadır. Şırnak, Cizre, Silopi ve bölgedeki diğer yerleşim birimlerinde de durum Sur'dan pek farklı değildir. doksanlı yıllarda köyler boşalıyor, boşaltılıyordu. Şimdi ise yazık ki şehirler boşalıyor. İşte terörle mücadelede aldığımız yol, kat ettiğimiz mesafe maalesef budur. Dikkat edin, terör hiç şüphesiz ki aziz milletimiz için bir bela, bir musibettir. Çözüm üretemeyenler yakası açılmamış küfürler üretiyor. Dedikodu yapıyor, hakaret ediyor, iftira atıyor, saldırıyor, bağırıyor, çağırıyor. Beyler, terörün sebebi Cizre'nin, Yüksekova'nın il merkezleri olmayışı değil, Ankara'da çözüm üreten basiretli bir hükümetin bulunmayışıdır. Mevcut iktidarın iç politikası gibi dış politikası da tam bir faciadır. Suriye'de, Libya'da, Mısır'da hayatını kaybetmiş olan dört yüz bin insanla bedenleri sahillerimize vuran binlerce ceset bu iktidarın dış politika faciasının en canlı şahitleridir. Keza mevcut iktidarın iç politikası da bir hüsrandır, bir faciadır. Her gün al bayrağı sarılı olarak üç beşini birlikte uğurladığımız şehitlerimiz iç politikadaki facianın en canlı, ölümsüz şahitleridir. Soruyorum sizlere, eğer milli görüş iktidarda olsaydı, milli görüşün yolu kesilmemiş bulunsaydı, dış politikadaki bu, bu facia, iç politikadaki bu dram yaşanır mıydı?
Gelin kavgayı bırakalım. İktidar ve muhalefet sevgiye, barışa sarılalım. Evde barışı, sokakta barışı, mahallede, iş yerinde barışı, şehirde ve ülkede barışı sağlamanın yollarını arayalım. Hep birlikte seksen milyon vatandaş olarak kardeşler olduğumuzu hatırlayalım. Ee, o akademisyenlerin, dolayısıyla ona destek verenlerin de beyanlarını kabul etmemiz Saadet Partisi olarak katiyen mümkün değildir. Ama buradan ilerisi için de bir hukukçu olarak konuşuyorum. Hukukçu olmayan bir kişilerin, devlet adamlarının da çıkıp meydanlarda falan kişiler filan kişiler suç işledi diyerek basos bağırmasını da hukuki anlamda yanlış buluyorum. Böyle şey olamaz. Ortamı gerer bunlar. Halbuki Türkiye'nin gerilime değil, huzura, barışa ihtiyacı vardır. Herkes kendi görevini yapmalıdır. Savcı kendi görevini yapmalı. Hakim kendi görevini yapmalı. Akademisyen kendi görevini yapmalı. Devlet adamları da kendi görevlerini yapmalıdır. Teşekkür ediyorum. Başka soru soran var mı? Peki arkadaşlar, hepinize teşekkür ediyorum. Tekrar Allah'a emanet olunuz.